Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuru yufka tarifim var. Bu kuru yufkayı emaye tepsinin üzerinde pişiriyorum. Daha önce alüminyum tepside pişirmiştim. Herkesin evinde emaye tepsi olduğu için çok soru soranlar oldu. Ben de bugün böyle bir video hazırladım. İsterseniz tarifin hemen yapım aşamasına geçelim. 1 çay kaşığı tuzu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Klasik su bardağı ile 1,5 su bardağı su ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum ve hemen unu ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuzu ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur olarak hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Her evde sacı olmadığı için, gözleme tavası olmadığı için böyle bir tarif hazırlamak istedim arkadaşlar. Kullanmadığım fırın tepsimin üzerinde pişiriyorum yufka ekmeği. Eğer sizin evinizde de böyle bir tepsi varsa siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamurumun yumuşaklığını da gördünüz arkadaşlar. Hemen şimdi bezeleri hazırlayıp açmaya geçeceğim. Toplamda 14 adet beze hazırladım. Hemen ilk bezemin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Hamurumuz yumuşak olduğu için açılması kolay oluyor. Hamuru yumuşak hazırlarsanız açılması gerçekten çok kolay olur. Eğer yufkayı açmakta zorlanıyorsanız hamuru yoğururken içerisine şöyle yarım fincan kadar sıvı yağ eklerseniz o şekilde de açılması kolay olur. Bunu da belirtmek istedim. Azar azar un ekleyerek yufkamı yeteri kadar açıyorum. Daha sonra pişirmeye geçeceğim. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yufka büyüdükten sonra sadece kenarlarına un sürüyorum, ortasına sürmüyorum. Bu şekilde yufkamı yeteri kadar açıyorum.
Elimden geldiği kadar ince açmaya özen gösteriyorum. Bu arada tepsiyi ocağın üzerine ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocağın demirlerin üzerine koydum. Yani ateşten aşağı yukarı şöyle bir 10-15 santim kadar yukarıda duruyor tepsi. Tepsinin altını hemen açıyorum ve üzerine yufkayı seriyorum. Emaye tepsiler ince olduğu için hemen pişiyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerinden göz göz kabarmaya başladı yufkalar ve çok güzel pişti. Her evde sac olmadığı için veya pişirecek bir aparat olmadığı için böyle bir fikir düşündüm. Umarım işinize yarar. Bu bana çok sorulmuştu önceki videomda. Alüminyum tepsinin üzerinde pişirmiştim. Takipçilerimden çok soru soranlar oldu. Emaye tepside yapabilir miyim diye. Gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor arkadaşlar. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Tepsinin de kesinlikle içi yanmadı. Aslında bu tepsi benim kullandığım bir tepsi değil, eski fırınımın tepsisi. Ama kullandığınız bir tepsinin üzerinde de yapabilirsiniz. Kesinlikle içi yanmadı. Üzerinde de ekmeği çok hızlı hızlı çevirerek pişirirseniz yani arka tarafı da yanmıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Verdiğim hamur ölçüsünden 14 tane kuru yufka çıktı arkadaşlar. Videonun sonunda sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Islattıktan sonra kullanacağım kadarını ayırıyorum. Fazla gelenleri de dondurucuda saklıyorum. Sayfamda istediğiniz kuru yufka, lavaş, her türlü ekmek tarifini bulabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çok güzel geri dönüşler aldım. Ekmeklerim hakkında çok güzel yorumlar geldi. Herkese de buradan teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar ölçüleri tam olarak veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmeklerin hepsi çok güzel pişiyor. Bu ekmekleri isterseniz sahurda, isterseniz de iftarda yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Dürüm yapabilirsiniz. Veya tost makinesinde kolay börek yapılabilir. Yeter ki evimizde elimizin altında bu yufkalar bulunsun. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Hepsini aynı şekilde pişirdikten sonra sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Birazcık ıslatıyorum. Islattıktan sonra fazla geleni de dondurucuda sakladım.
Bakın bu da çok güzel kabardı. İçinde maya olmadığı halde her yerinden kabarmaya başladı. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Yufkalar gerçekten harika oldu. Tepsi uzun olduğu için birazcık uzun açtım ben. Siz de aynen bu şekilde açın. Yufkayı tamamen açtıktan sonra uzunlamasına bir iki tur sardığınız zaman bu şekilde uzun şeklini alıyor arkadaşlar. Bu şu anda ıslanmamış haliydi. Şimdi de ıslattım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da ıslanmış hali. Çok az bir su serptim elimle üzerine. Tam 14 adet kuru yufka hazırladım. Şöyle bir daha sizlere yumuşaklığını gösterdikten sonra artık veda edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yumuşacık oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka güzel videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.